Survivor All Star iki bin yirmi ikide büyük finale artık sayılı haftalar kalmışken sürpriz bir şekilde adaya veda eden isim ünlüler takımından Avatar Atakan oldu. Kıyasıya mücadelenin verildiği yarışmada Survivor iki bin on altı şampiyonu olan Avatar Atakan lakaplı Çağan Atakan Arslan'ın elenmesi hayranlarını üzerken sosyal medyada da oldukça ses getiren paylaşımlar yapıldı. Haberin ayrıntılarına geçmeden önce Hatunzade kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın. Survivor All Star iki bin yirmi ikiye efendiliğiyle damga vuran Avatar Atakan lakaplı Atakan Arslan özel hayatıyla da merak konusu oldu. Survivor Çağan Atakan Arslan, Serap Korkmaz ile iki bin on yedi yılında nikah masasına oturmuştu. Çiftin mutlu evliliklerinden olan Leon Aslan isminde bir oğlu bulunuyor. Şimdilerde mutlu bir aile babası olan Atakan Arslan'ın çocukluğu ve geçmişi sıkıntılarla dolu. Öyle ki Survivor Çağan Atakan Arslan babasının adını bile anmıyor. İşte az bilinenleriyle Survivor'a veda eden Avatar Atakan'ın hayatı. Survivor iki bin yirmi iki All Star yarışmacılarından olan Avatar Atakan kazandığı sayılarını oğlu Arslan'a gönderiyordu. Başarılı bir performans sergileyen Survivor iki bin on altı şampiyonu olan Avatar Atakan'ın ailesiyle ilgili sır perdesi aralandı. Dedesi ve babaannesinin büyüttüğü Atakan'ın ailesi merak konusuydu. Atakan çok küçük yaştayken anne ve babası boşanmış, Atakan'ın velayetini babası almış, kardeşininkini ise annesi almıştı ve bu tarihten sonra Avatar Atakan ne annesi ne babasıyla görüştü. Anne ve babasının ismini anmak istemeyen Avatar Atakan'ı babaannesi ve dedesi büyütmüştü. Kardeşini ise yıllar sonra ilk kez gören Avatar Atakan şu anda Aslan adında bir çocuğu olan mutlu bir aile babası.